Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bu videoların gelmeme sebebi aslında dün bir video atacaktık sizlere ama maalesef pek istenmeyen olaylar yaşandı benim açımdan. Hani biraz duygusal anlamda da bu konuda zedelendim. Bu yüzden bugün çekiyoruz bir videoyu. Aslında hala moralim bozuk. Çekmek içimden pek gelmiyor ama yine de sizlerin karşısında bu videoyu çekiyoruz. Bugünkü konumuz Süper Lig 15. hafta analiz. Hiç vakit kaybeden ekran paylaşımımızla başlayalım.
Evet, bu video biraz gecikmeli geldi. İki maç aksadı maalesef ki zaten Tarık'ın dediği gibi. Ee, önce haftanın
Tahminlerle başlayalım hadi.
hemen şimdi e, tahminlerimiz.
Tahminler burada bende. Benim tahminler burada.
Tamam.
Ali, Galatasaray Samsunspor maçı ben 1-1 demiştim. Galiba sen de 1-1 demiştin.
Evet, ben de bir bir demiştim zaten, verilmeyen penaltı pozisyonu vardı. Ondan 0,5 puan almamız lazımken maalesef 0 puan alıyoruz. Eyüpspor Kayserispor maçı 1-1 dedi, bitmiş. Bir de ben 1-1 demişim. Ben buradan 1,5 puan alıyorum. Hem maçın kazanan tahmin ettiğim hem maçın kazanan doğru tahmin ettiğim için hem de işte tahminim doğru olduğu için 1,5, Tarık 1,5, ben 1,5'um.
Ben de 1-1. Skoru.
Şimdi Rizespor Konyaspor, ben 1-0 Rizespor demişim.
Şöyle bir de bir şey var yalnız. Hani galibi olanı tahmin ettim diyorsun ama 1-1 bitti bu maç.
Ah,
Konyaspor Rizespor maçına gelelim. Ben 2-0 Konyaspor alırım dedim.
ben de 1-0 Rize dedim. Buradan da 0 puan alıyoruz. Ve Fenerbahçe Başakşehir maçı. Bence hiç beklemedik bir şekilde bu maç berabere bitti. Fenerbahçe'nin de zaten hataları vardı. Bu video kapsamlı bir şekilde değinmiştik. Ben 3-1 dedim.
Ben 2-1 dedim ama 1-1 bitti. Zaten kapsamlı bir şekilde değinmiştik dediğin gibi. Gençler Birliği Karagümrük maçı ben 1-0 demiştim.
Ben 2-1 demiştim. 0 yarım puan alıyoruz. 0,5 puan. Ben 2 oldum. Tarık da 2 oldu. Başakşehir'de yanlış yere bakıyormuşum. Kocaeli Spor Kasım.
Kocaelispor.
Ben bu maça 2-1 Kocaeli demişim. Fakat maç berabere bitti.
Ben 3-1 demiştim.
0 puan alıyorum.
Senin tahmini tutabilirdi ama 0-0 bitti. Kocaelispor'un hatası oldu burada. Evet, aslında haftayı belirleyen maç bu oldu. Trabzonspor Göztepe maçı. Sen 4-3 demiştin. Ben maalesef 1-1 demiştim. Keşke 2-1 deseydim diyorum. Çok da üzülmüştüm o tahmini şey yaptıktan sonra.
Ben buradan yarım puan alıyorum ve 2,5 puan alıyorum.
Ve Alanya Spor, ben bir Alanya demişim.
Beşiktaş 6
Ben buradan 0 puan alıyorum.
2-1 dedim ben de. Ben de buradan 0 puan alıyorum ve Beşiktaş Gaziantep maçını Ali ile ikimiz de 2-1 tahmin etmiştik diye hatırlıyorum ya da yanlış mı? Yok, evet, sen 3-2 demiştin. Ben 2-1 demiştim. Ama gerçi Beşiktaş'a karşı hatalı pozisyonlar da yaşandığı için bu maçtan belki de 1,5 puan alabilirdim ben ama yine de Beşiktaş bu maç berabere bittiği için puan alamıyorum ve Ali 2,5 puanla haftanın kazananı oluyor. 8 puana erişmiş oldu böylelikle de. Çok bir şey söyleyemeyeceğim ben bu konu hakkında.
Evet.
Maçlara geçelim istersen.
Evet.
Eyüpspor Kayserispor maçı aslında zevkli bir maç değildi bana göre. Zaten Eyüpspor'la iki takımı da izlemek bana keyif vermiyor açıkçası. Bu yüzden biraz keyifsiz bir maç izledik diyebiliriz.
Ben de sana bu konuda katılıyorum. Ee, ve Rizespor Konyaspor. Bu maç da önceki maça göre biraz keyifsiz geçti diyebiliriz aslında. Çok da bir şey beklememek lazım bu maçtan. Yani bu maçta da içinde bir şey diyemem.
Ben de aslında bu maçla ilgili pek söyleyebileceğim bir şey yok. Konyaspor'la Rizespor zaten ligi şu anda orta sıra takımlarına, hatta Rizespor kümede kalmaya yarışı veriyor. Bu yüzden de iki takımın da oynayabileceği en iyi futbol bu olsa gerek. Başakşehir Fenerbahçe maçına ayrı bir video yapmıştık. Gençler Birliği Karagümrük. Gençler Birliği açıldı ve bu arada bir dakika, ben şunları unuttum. Aldığım notlar vardı. Bunları sizlere de okuyayım. Ali, o sırada Gençler Birliği Karagümrük maçıyla alakalı ne düşünüyorsun?
Öncelikle Gençler Birliği senin dediğin gibi açıldı. 3-0'lık bir galibiyet bence hiç kimse beklemiyordu. Umarım bu arada dışarıdan çok ses gelmiyordur.
Çok biraz ses geliyor ya. Şöyle bir sessize aldım. Bu arada ben de şöyle notlarımızı okuyayım. Ali'nin de sesini açayım şimdi. Evet, Ali'nin sesi, arkadan sesleri geliyordu. Bunu hallettikten sonra ve ben de notlarımı toparladıktan sonra öncelikle bir önceki maçlara değindik ama ben notlarımdan değinmeyi unuttum. Getiriyor. Şimdi Ali izninle notlarımı okuyayım ben de.
Bak, yalnız hala ses geliyor. <laughs> Onu söyleyeyim. Heh, tamam kapandı. Şimdi Kayserispor'la alakalı şunları söyleyebilirim. İki maçta bir galibiyet al- aldı onlar. 4 puan topladılar bununla beraber de. Bu yüzden Kayserispor'un da biraz daha hani hareketlenmesi gerekiyor. Eyüpspor'a baktığımız zaman 3 maçta 5 puan topladı. Bir galibiyet, 2 beraberliği var. Bunları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor kesinlikle. Başakşehir Fenerbahçe maçına ayrı bir video yaptık ama ben yine de şuna değineyim. Nuri Şahin'le toparlanma sürecine girdi Başakşehir. Sonra Konyaspor Rizespor'a geleyim. Galibiyet hasreti 5 maçtır kazanamıyor Konyaspor. Rizespor da istediği sonuçları alamıyor. Hoca değişikliği de oldu ama 4 maçtır kazanamıyor Rizespor. Zaten puan durumundan da bunu en net şekilde görebilirsiniz. Devam edelim Karagümrük Gençler Birliği maçında. Yine notlarıma söyleyeyim ama öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Volkan Demirel'le alakalı çok önemli bir konu oldu. Kazandığı maçta hocasını kaybetti Gençler Birliği. İlginç istatistiği var. Gençler Birliği 4 galibiyetini de İstanbul takımları karşısında aldı. Beşiktaş, Karagümrük, Başakşehir ve Eyüpspor'u yenmeyi başardı. Bu onun dışında da Karagümrük'le alakalı söyleyeceğim bir şey yok. Karagümrük küme düşecek bir takım. Ne kesin gözüyle bakıyorum.
Ben de bu maça değindim. Kocaeli ve Kasımpaşa maçı. Kocaelispor'un son maçlardaki performansına baktığımızda ve bu maçtaki performansına baktığımızda arada dağlar kadar bir fark var.
Kasımpaşa'yla alakalı değineceğim şey şu hala istikrarsız devam ediyor Kasımpaşa. Ligin son sıralarının biraz üstünde olabilir ancak ama orta sıra takım potansiyeli görmüyorum şu anda Kasımpaşa'da. Oyun anlayışını ve tarzını değiştirmesi gerekiyor kesinlikle. Kocaelispor 6. haftada son sıra yani Selçuk Hoca Selçuk İnan 6. haftada sonuncu sıradayken Selçuk İnan'ı buna rağmen tutmayı e, tuttular pardon, bu biraz dilim sürçtü ama Selçuk İnan'ı tutmayı tercih ettiler ve şu anda da 8. sıradalar. Devam ediyorum. Göztepe Trabzonspor maç güzeldi.
Evet.
Haftanın en iyi maçlarından biriydi.
Ben de sana katılıyorum. Güzel bir maçtı. Ben gollü bir maç bekliyorum. Fakat öyle olmadı. İki tane kırmızı kart çıktı maçta. Trabzonspor kesitsiz kayıtsız yoluna devam ediyor. Ve şampiyonluğun bence artık en büyük adaylarından biriler. Yani Abartmış olmayayım da şampiyonluk ihtimalleri ligde en yüksek ikinci takım diyebiliriz.
Evet, bu konuda sana hak veriyorum. Gaziantep'in birinci olma ihtimali var diyordum. Tabii ki de matematiksel olarak bu devam ediyor ama <laughs> ben o ihtimali görmüyorum. En azından biraz daha üst sıralarda olabilir ama bu konuda sana katılıyorum. Trabzonspor şu anda zaten ligin ikinci sırasında, Galatasaray'a çok yakın. Ki Galatasaray da yani Samsunspor maçında beraberlikle ayrılacaktı eğer belki de penaltı verilip gol olsaydı. Trabzonspor'la aynı puana geliyordu diye hatırlıyorum. Alanyaspor Antalyaspor maçı.
Bir saniye geliyorum.
Ben onun öncesinde de şunları söyleyeyim zaten senin yorumlarından önce. Alanyaspor'u beğeniyorum ama son maçlarda kötü bir grafik çiziyor. Bu yüzden de e, artık ligin orta sıralarındaki bir takımlardan birine dönüşeceğini düşünüyorum.
Sanırım.
Antalyaspor'la alakalı da hala bu arada sesin gel tamam.
Evet.
Antalyaspor'la alakalı pek söyleyebileceğim bir şey yok. Zaten her videoda değindiğim gibi, aralıksız bütün Süper Lig analizlerinde de dediğim gibi Antalyaspor ligin başlangıcındaki performansını asla veremiyor. Zaten ligin ilk yarısı bitince de ligin ilk yarısıyla alakalı bir analiz gelecek. Böylelikle de Ali, bu maçla alakalı söyleyeceğim bir şey var mı?
Öncelikle senin ligin ilk yarısı ile ilgili dediğin zaten ilk yarısının son ilk yarının son maçlarına giriyoruz ve e, son maçı galiba. E, ve
Son maçı değil, son maçı değil. Daha var. İki haftamız daha var.
Alanya'dan bir bence farklı bir galibiyet beklerken Alanya'dan Antalyaspor bence bu maçta yine fena değildi. Fakat daha sezon başındaki performansına baktığımızda bu maçın böyle biteceğini aslında hesaba katmalıydık. Fakat yani bir şey diyebileceğim yok. Senin de diyeceğin bir şey yoksa tahminlerimize geçelim. Çünkü Beşiktaş Gaziantep maçı hakkında kapsamlı bir de video yaptık.
Evet, tahminlere geçebiliriz. Zaten Kasımpaşa Gençler Birliği ve Rizespor Eyüpspor maçı oynandı. Bu arada biz şu an 6.58 16.58'de çekiyoruz videoyu. Bu videoyu belki yüklediğimiz sırada şey maç başlayacak ama zaten burada da görebileceğiniz gibi maç başlamadı. Hile yok. Sadece burada bir öncesinde videoyu çekiyoruz. Birbirimize söyle birbirimize söylemiyoruz ha tahminleri.
Alanya Kayseri.
Bir iki haftadır hatta böyle yapıyoruz zaten.
Şimdi Kayseri Alanyaspor maçı bana göre kolay bir maç.
Benim tahminim belli. Bu arada bir bilgilendirme, videonun başlarında söylemedik. Şu anki skorumuz 8-6. Ta ilk yarıyı önde. Bu hafta ilk yarıyı önde kapatmayı hemen hemen garantiledim diyebilirim. Bir bu hafta
Ama daha garantilemedin. Çünkü bu haftayı ve 17. haftayı ben kazanırsam berabere giriyoruz ilk yarıya. Bakalım ne olacak?
ama senin
Antalya
senin şey yapma ihtimalin yok. Senin önde bitirme ihtimalin yok yani. O yüzden ben daha avantajlıyım.
ama berabere de bitirip belki de sonra da hızlama kazanabilirim. Antalyaspor Galatasaray. Şimdi
Bitti.
Ka- Kocaelispor maçında da bunu demiştim. Antalyaspor buradan bir puan çıkarabilir. Ama
Düşünmüyorum Antalyaspor.
çok ortadayım ben. Bu maça sonra geleceğim. Gaziantep Göztepe'ye gelelim.
Bir saniye. Niye ben de o maçı düşünüyorum şu an? Hmm.
Tamam, benim tahminim hazır bu maçla alakalı. Karagümrük Kocaelispor maçındayım ben.
Bir saniye. Ben hemen yaptım bu tahminimi de.
Şöyle bir bakayım hatta ben Kocaelispor Kasımpaşa ile berabere kaldı ama Karagümrük de yani.
Tamam. Şimdi Karagümrük Kocaeli.
Samsun Başakşehir'deyim ben de. Bu arada bir derbi saati var. Trabzonspor Beşiktaş.
Evet.
Onu zaten derbi saati videosunda kapsamlı bir şekilde değerlendiririz. Samsunspor Başakşehir.
Çok saçma tahminlerim var ya. Ama geçen hafta da öyle oldu.
Geçen hafta o kadar saçma tahminin olduğunu düşünmüyorum. Sadece Trabzon Göztepe maçında 4-3'lük bir tahmin yapmıştın. Bu yüzden.
Ben Fenerbahçe kiminle oynuyor Fenerbahçe bu hafta? Ben ona geçtim.
Konyaspor. Bu arada şunu da söyleyeyim ben. Gerçi ben maçında söylemiştim. Başakşehir Fenerbahçe Konyaspor maçında söylemiştim diye hatırlıyorum.
Ben Fenerbahçe Kocaelispor tahminim için çok iddialıyım.
Fenerbahçe Kocaelispor.
Kocaeli diyorum, Konya.
Heh.
Ben bu arada Galatasaray Antalya'ya hala bir de şey yapmam ama ben bu maçı böyle diyeyim.
O zaman başlayalım istiyorsan.
Bir dakika yazıyorum ve şimdi bitirdim. Başlayalım. Ali, haftanın kazananı olarak önce sen başla. Kayserispor, Alanyaspor.
Bu maç 2-2 bitecek. Zaten şu an maç başladı. 2 dakika önce. Çünkü bugün 17.00'da başlayacak diyor. 17.2 geçiyor.
Ben bu maça 1-1 diyorum. Antalyaspor Galatasaray. Ben 2-0 Galatasaray.
3-1.
Gaziantep Göztepe senin tahmindeyiz.
3-2 Gaziantep. Ben de biraz gollü oldu maçlar.
Gaziantep değil de Göztepe 2-1 diyorum. Karagümrük Kocaelispor 2-1 Kocaeli.
3 3-1 Kocaeli. Samsunspor Başakşehir 3-1 Başakşehir.
1-1.
Beşiktaş Trabzonspor'a atlıyoruz.
Fenerbahçe Konyaspor.
Ee,
Sende.
İddialıyım demiştim. Bence bu maç 4-0 Fenerbahçe lehine bitecek.
O kadar değil.
O kadar.
Max 3-0 olabilir. 2-0 Fenerbahçe diyorum. Bu hafta hissettim ben kazanacağım.
Şey, bu hafta kazanacaksan da ben diğer hafta kazanacağımı inanıyorum.
Onu tahminleri göstereceğiz. Ekran paylaşımını durduruyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.